Mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün e, mantı çorbası hazırlayacağız hep birlikte. Sevilen bir lezzettir. Eğer farklı klasik e, bir çorba hazırlamak istiyorsanız, klasik çorbalardan artık e, yeter diyorsanız, çünkü zaten evdeyiz. Bol bol hem de soğuk havalarda bol bol çorba tüketmeyi ihmal etmeyelim. Mantı çorbamız için salçalı bir e, çorba hazırlayacağız. Bir su bardağı mantımız olacak. Marketlerde satılıyor zaten. Yemeğini yapmadan, mantı hazırlamadan önce bir su bardağını ayırırsanız bunu değerlendirebileceksiniz. Bir su bardağı haşlanmış nohutumuz, nohutumuz var. iki diş sarımsak kullanacağız. dört su bardağı su, dört yemek kaşığı sıvı yağ, soğan kullanacağız. Bu büyük bir soğan. Ben yarısını kullanacağım. Yani orta boy küçük bir soğanınız olabilir. Bunu yemeklik şekilde doğrayarak kullanacağız. Tuz ve karabiber kullanacağız. Şu an ilk işimiz soğanımızın yarısını kullanacağım ben. Yemeklik şekilde güzelce doğramaya başlıyorum. Tenceremizin içerisine dört yemek kaşığı sıvı yağ döküyoruz. Ardından doğradığımız soğanları ilave ediyoruz. Yemeklik doğradığımız. Bir iki tur çevirdikten sonra sarımsakları ilave edeceğiz içerisine.
bir iki dakika çevirdiğimiz soğanlarımızın üzerine sarımsaklarımızı ilave ediyoruz. İnce kıydığımız. Soğanlarımızın hafif karamelize olması yeterli olacaktır. Evet, soğanımız ve sarımsağımız hafif karamelize oldu. İçerisine bir yemek kaşığından az, yani, e, yarım yemek kaşığı dolusu domates salçamızı ilave ediyoruz. Salçanın çiğsi kokusunun kalmaması adına suyu ekledikten sonra değil de ilk başta bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Ardından suyumuzu ilave ediyoruz. dört su bardağı su ekleyeceğiz içerisine. Normal standart ölçü su bardağımızla kalan suyumuzu ekliyoruz. Evet, dördüncü bardağı suyumu ilave ediyorum. Toplamda dört su bardağı su ilave ettik. Suyumuz kaynadıktan sonra mantımızı içerisine ilave edeceğiz. Nohutumuz haşlanmış olduğu için bunu en son ilave ediyoruz. Ve baharatlarımız kaldı. Baharatlarımızı ekleyeceğiz. Öncelikle suyumuzun kaynaması için biraz müsaade etmemiz gerekiyor. Kaynayan suyumuzun içerisine mantımızı ilave ediyoruz. Tahta kaşık kullandığınız sulu yemeklerde sizden, e, sizinle paylaşmak istediğim bilgidir ki mutlaka tahta kaşığı içerisinde bırakmayın. Çünkü, e, eğer tahta kaşığınızda bakteri varsa, e, bu yemeğinize karışmasın. O yüzden her zaman yaptığınız zaman, e, ya bir kenara alın ya da bu şekilde bekletebilirsiniz mutlaka ki. Ama içerisinde, yemeklerinizin içerisinde tahta kaşık bulundurmayın lütfen. Evet. Karıştırarak, e, mantılarımızın da yumuşaması gerekiyor. Mantılarımız da şöyle birkaç dakika, e, yumuşadıktan sonra, kaynadıktan sonra nohutlarımızı ilave edeceğiz hemen. Baharatlarımızı da ekleyelim. Tuz ve karabiberimiz mevcuttu. Bunun oranını istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Evet, mantımızın karışmasını bekliyoruz hep birlikte. Yumuşamasını bekliyoruz.
Mantılarımız da artık yumuşadılar. Birkaç dakikadır, beş dakikadan fazla kaynıyor. Nohutlarımızı ilave ediyoruz. Nohutlarımızla birlikte de kaynama işlemimiz devam edecek. Daha sonrasında hep birlikte güzel yemeğimizin sunum aşamasına geçeceğiz. Artık çorbamız sunum için hazırdır. Sunum kasemize alıyoruz. Karıştırarak alalım. Evet, mantı çorbamız hazır. Mantılı, nohutlu, soğan, sarımsak kokusu. Zaten ki, e, sağlık deposu biliyorsunuz, soğan, sarımsak mutlaka tüketmemiz gerekiyor. E, kış günlerinde de bu çorba muhteşem bir lezzet oldu. Bizim için de e, siz de mutlaka evlerinize deneyin isterim. Sevdiklerinize paylaşın isterim. E, videomu izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yorum, görüş ve önerileriniz benim için çok önemli. Bekliyor olacağım. Sağlıkla kalın, sevgi dolu günler diliyorum. Afiyet olsun.